Arkadaşlar, Atican T V yemek kanalına tekrar hoş geldiniz. Şimdi tarçınlı e, havuçlu kek yapıyoruz. Şimdi tarçınlı havuçlu kek. İlk önce üç tane yumurtayı bu şekil e, bir su bardağı şekerle üç tane yumurta, bir su bardağı şekerle bunu iyicene karıştırıyoruz. Köp, köpük olana kadar. Bu şekil karıştırıyoruz. Bir su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ döküyoruz. Bir su bardağı süt, yarım e, su bardağı zeytinyağı, iki su, iki buçuk su bardağı un, e, bir paket vanilya, bu şekil, iki tane kabartma tozu döküyoruz. Bunları attıktan sonra tekrar bir karıştırıyoruz. Hepsini bu şekilde karıştırıyoruz. Önce önceden hazırladığımız, rendelediğimiz havucumuzu, havucu e, bu şekil suyunu sıkıyoruz. Bu şekil suyunu sıktıktan sonra tarçınımızı ilave yapıyoruz.
Bir. En son cevizimizi atıyoruz. Arkadaşlar hepsini karıştırıyoruz tekrardan. Hepsini bu şekil. Şimdi önce de yağladığımız bu kalıba kekimizi döküyoruz. Kekimizi döküyoruz. Bu şimdi
Cici bebe, cici bebe.
kekimiz hazır. Piştikten sonra arkadaşlar şimdi e,
Melisa kollarım battı.
Anladım. Basılmamaya çalışıyorum.
şimdi bizim pasta keki ufak geldiği için arkadaşlar bunları böyle e, tepsiye hazırladım. Bir tarçınlı havuçlu kekimiz piştikten sonra hazır arkadaşlar. Bu şekil. Bu şekil. Atili, Atican T V yemek kanalına abone olmayı unutmayın. Bugün de e, böyle bir bitirdik. Teşekkür ederim. Atican T V yemek kanalı. Abone olursanız sevinirim.